Değerli bir kardeşimizin şöyle bir suali daha var. İsmen dua ettiğimiz kişiye bunu söylememizde bir mahsur var mıdır? Haberi olmadan dua etmek mi daha faziletlidir? Yoksa haberi olmasa daha mı iyi olur? Şeklinde gerçekten önemli bir sual. Üstad Hazretlerinin yirmi üçüncü mektupta anlattığı duanın kabule karin olma şartlarından yirmi üç tane ana madde var. Dua kitaplarında bunlar misalleriyle beraber tafsil edilmiştir. Ve duanın kabule karin olma şartlarından indi ilahide makbul, süratlice maksada veya maksuda ulaşan dualardan bir tanesi de müminin, mümin kardeşinin gıyabında dua etmesi. O burada yok ve onun gıyabında ona dualar yapıyor. Tirmizi'nin bir kitabında, Ebu Davud'un Salat bölümünde, Müslim'in Zikir bölümünde, Buhari'nin Mezalim bölümünde rivayet ettiği bir hadis-i şerif Abdullah İbni Amr İbnül As radıyallahu anhüma bize naklediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, İcabete mazhar olmada gayip kimsenin gayip kimse hakkında yaptığı duadan daha süratli olanı yoktur. Bu hadis-i şerifi şerh eden ulema diyor ki, Allah'ın derhal kabul buyuracağı dualardan biri de mümin kimsenin mümin kardeşi için gıyabında yapacağı duadır. Bu husus biraz daha teyit edilmiş. Müslim'in başka bir rivayetinde, Sahih Müslim'de gelen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam, Müslüman kimsenin kardeşi için gıyabında yaptığı dua müstecaptır. Dua edenin başucunda ona müekkel veya müvekkel bir melek vardır. Kardeşi için hayır dua yaptıkça bu melek, amin, istediğin şeyin bir misli de sana olsun diye o kişinin yaptığı duaya icabet eder, amin der buyuruyor.
Yani aslında kardeşimize yaptığımız dua kendimize yaptığımız duadır. Hem onun için yaptığımız dua makbuldür hem de o dua kendimiz için de makbuldür. Çünkü bir melek, vazifeli bir melek, kardeşimiz için yaptığımız duaya amin, amin diyor ve bir mislisini de veya bu duanın aynısı için makbulü de sana olsun diyerek dua edene hem icabet ediyor melek hem de amin diyerek günahsız meleğin amin demesi duanın kabulü açısından önemlidir. Günahsız ağızla yapılan dua makbuldür. Binaenaleyh ben kardeşim için günah işlemediğimden ona yaptığım dua makbul oluyor. O da benim için günah işlemediğinden o da bana dua yaparsa o da kabule karin oluyor. Buradaki ince şifre budur. Şimdi kardeşimiz bunları aracı yaparak şöyle sorusunda incelik vardı. Kardeşimize yaptığımız o duayı, gıyabi duayı onu ona söylemekte bir mahsur var mı? Aslında bir mahsur yok. Eğer riyakarlık yapmayacaksa, bak bak ben de sana dua ediyorum gibi onda bir gösteriş, bir çalım satma veya psikolojik olarak onu ezme, minneti altına alma duyguları yoksa ki olmaz zaten. Çünkü kardeşine dua eden bir insan civan mert bir insandır. Karakteri çok yüksek bir insandır. Onun için onda riyakarlık olmaz. Yani kardeşine, kardeşi demediği halde özellikle dua ediyorsa öyle bir insanın karakteri çok yüce demektir. Ama yine de riyakarlığa girmemek, yani riyakarlık yapmayacaksa söylemesinde bir mahsur yoktur. Çünkü dua mümin kardeşine bir hediyedir. Nasıl maddi hediyeleri veriyoruz, o görüyor. O da hediyeye hediye ile mukabele ediyor. Bu dostluğu arttırıyor, kardeşliği iyice pekiştiriyor ve kardeşlerin arasını bünyan-ı mersus haline getiriyor. Kurşunlarla perçinleşmiş bir bina haline getiriyor. Bu da rahmet-i ilahiyenin sağanak sağanak gelmesine, inmesine vesile olur. Onun için hediyeyi hidayet dediğimiz hediyeyi dua oluyor bu. E bizim duamıza karşı o da bize dua eder.
Ve hem de kardeşim bana dua ediyormuş diye o mutlu olur, size alaka duyar, sevgi duyar, bağlılığı artar. O da size dua eder. Bunun herhangi bir mahsuru yoktur. Yani dua ettiğiniz kardeşinize ben de sana dua ediyorum diye haber etmenin bir vesile ile bunu yapmak. Bana dua et deyince zaten ben de sana dua ediyorum, listemde varsın demek. Herhalde böyle bir vesile ile bunlar söylenebilir. Bunları söylemekte herhangi bir mahsur yoktur diye düşünüyorum. Onun için birbirimize dua etme üstünde çok durmalıyız. Ve ister fert fert, isim isim, isterse genel, zaten genel dualarımızda bütün kardeşlerimizi kastediyoruz. Allahümme ecirna minen nar derken mesela sabah ve akşam namazlarından sonra Allah'ım bizi cehennem ateşinden muhafaza eyle, koru derken bütün kardeşlerimizi kastediyoruz. Ama özellikle bazı şahısları ismen zikretmemiz, annemizi, babamızı, abimizi, yakın akrabalarımızı, kendi evlatlarımızı, eşimizi ve yakın dostlarımızı ismen zikretmek veya hizmette yükü çok ağır olanlara, özellikle başta hocamıza vesaire hizmet yapan kardeşlerimize dua etmek herhalde yerinde ve isabetli olur. Duamızın kabulü, kendimizin duasının da, yani aynı o dualar bizim kendimiz için de, dua eden için de geçerli olacağını az önce Müslim'in rivayetinde gelen hadis-i şerif içerisinde zikretmiş oldum. Onun için kardeşlerimizin de dualarını bekliyorum. Beni de ismen anmalarını isterim. Ve Efendimiz Aleyhisselam bile kendi ashabından dua istemiş. Hazreti Ömer Umre'ye gideceği zaman Efendimiz'den müsaade almış. Efendimiz ona biraz yol masrafı vermiş ve demiş ki ya Ömer, orada bana da dua et. Diyor, dünyalar benim oldu. Yani Efendimiz Aleyhisselam benden dua istiyor. Dua bir kulluktur. Geniş tafsilata ihtiyacı vardır. Ama dualar etmeliyiz. Hele hele bugünlerde, bu zor günlerde birbirimize dua etmeliyiz. Teşekkürlerimi sunuyor. Allah'a emanet ediyorum.